Bugün nefis bir mor pilav yapıyorum. Nasıl yaptı, yap, nasıl yapacağım daha doğrusu. Hemen biraz böyle bir çay bardağının dibinde biraz sıvı yağ attım ve üç dört yemek kaşığı da tereyağımı attıktan sonra onları kavuruyorum. Bir buçuk su bardağı pirinç kullanacağım ve nasıl mor, mor yaptım. Evet, bir rondama e, evde kırmızı lahanam vardı, kara lahanam, e, mor lahana daha doğrusu. Onları böyle e, iki bardak su attım rondama. Ondan sonra onu böyle e, rondodan geçirdim, süzdüm ve oradan bir bardak mor su ilave ettim. Evet, mor lahanadan su ilave ettim. Ve bugün e, doğal yöntemlerle nefis bir mor pilav hazırlıyorum. Bir buçuk su bardağı pirincimi attım ve biraz tuz attım, bir tatlı kaşığı ve üzerine üç su bardağı sıcak su. Yalnız bir su bardağında mor lahanadan ürettiğim suyu atıyorum ve iki sıcak su bardağı da su atıyorum ve pilavım da hazır oluyor. iki bardak sıcak suyumu attım. Ardından mor lahanamın suyunu attım ve pişirmeye bırakıyorum. Ocağın altını kısıyorum ve demlenmeye bırakıyorum. Bir iki dakika daha pişirdikten sonra tenceremin kapağını kapatıyorum ve demlenmeye bırakıyorum. Bugün nefis bir mor pilav yaptım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.